Eğer Filistin hakkındaki bilginiz sadece haber başlıklarıyla sınırlıysa büyük resmi kaçırıyorsunuz demektir. Kökenlerine. Gelin, kökenlerine inelim. İşte bilmeniz gerekenler. Filistin Devleti, Doğu Kudüs dahil Batı Şeria ve Gazze Şeridi'ni kendi toprağı olarak iddia ediyor. İdari başkenti Ramallah'tır. Ancak Doğu Kudüs resmi başkent olarak kabul edilir. Bağımsızlık 1988'de Filistin Kurtuluş Örgütü tarafından ilan edildi ve bugün 140'tan fazla ülke Filistin'i bir devlet olarak tanıyor. Ancak Birleşmiş Milletler'de bu tam tanınmaya giden yolun yarısı olan, üye olmayan bir gözlemci statüsüdür. Filistin, derin siyasi ayrımlarla İsrail-Filistin çatışmasının merkezindedir. Fetih Batı Şeria'yı yönetirken Hamas Gazze'yi kontrol ediyor ve bu da birleşik liderliği zorlaştırıyor. Bölge, zengin ve çeşitli bir mirası yansıtan önemli Hristiyan, Müslüman ve Yahudi kutsal mekanlarına ev sahipliği yapıyor. Onlarca yıllık mücadeleye ve son olarak İspanya, İrlanda ve Norveç gibi ülkelerin Filistin devletini tanıma adımlarına rağmen barış hala zor. Filistinliler için tam egemenliğe giden yol hala devam eden bir süreç.